Merhabalar. Bugün Aydın Çine'deyiz. M17GS01 hasadına katıldık. Bahadır Kara'yla beraberiz. Bahadır, seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar abi. İsmim Bahadır Kara. Aydın Çine'de yaşıyorum. 3-4 yıldır babamla beraber bu işi yapıyorum. Organik tarım mezunuyum. Bu işi devam ettirmek istiyorum.
Evet Bahadır, May'la bu sene tanıştık.
Evet abi.
İlk ektiğimiz yıl bu sene.
Evet, evet.
M17GS01 hangi tarihte ektik?
27 Mart tarihinde ektik abi.
Şu anda 26 Temmuz'dayız. İlk ektiğimiz sezon başlarında havaların çok soğuk gitmesi sebebiyle hasatlarda gecikmeler gerçekleşti. Peki Bahadır, havalar çok soğuk gitti.
Evet.
Yağışlar çok oldu.
Evet.
Stresli bir yıldı.
Evet, evet.
Bu stresli yıla karşılık M17GS01'in performansını nasıl görüyorsun?
Abi dediğin gibi havalar çok soğuk gitti başta. İlk 20 gün, 25 gün mısır hiç gelişmedi. Havaların soğuk olmasıyla rüzgarlı ve yağmurlu soğuk bir hava vardı. Ona rağmen GS0'ın gelişmesi gayet güzel. Koçanları uç doldurması iyi. Boyu güzel, bileği güzel. Canlı bir çeşit. Ben beğendim çeşidi. Hoşuma gitti. Seneye de devam ettirmek istiyorum çeşidi. Diğer arazilerimde de. Güzel bir çeşit.
Peki Bahadır, bu çeşidi diğer üreticilerimize tavsiye eder misin?
Ederim, ederim. Bizim Çine'de zaten en büyük sorunumuz fusarium sorunu. Çine'de yıllardan beri fusarium çözülemedi. Her sene mısır ekildiğinden. Ama bu sene bu havaya göre, bu havaya rağmen fusarium sorunu yaşamadık. Gayet canlı ve yeşil bir bitkimiz var. Dediğim gibi uç doldurması da, uç boşluğu da yok. Güzel bir çeşit.
Kesinlikle Bahadır. Çeşidimizin en çok ön plana çıkan özelliklerinden birisi fusarium dayanımı.
Evet.
Bunu da arazimizde yeşil kalmasıyla beraber gözlemliyoruz.
Gözlemledik.
Ayrıca çeşidimiz hem tane hem silaj olmasına karşılık uç doldurması iyi, tane performansı iyi. Bu da bize kaliteli bir silaj elde etmemizi sağlayacaktır.
Evet.
Tüm üreticilerimize hayırlı ve bereketli bir sezon diliyoruz.